Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Bitcoin ile ilgili en son dün gece itibariyle tüm gruptaki arkadaşlarımıza, hatta video altındaki genel gruptaki arkadaşlarıma da kısa bir bilgi paylaşımında bulundum. Bitcoin arkadaşlar, mumlar yani bazı sinyaller yukarıyı gösterse bile destekte kalmasına rağmen ama aşağı hala görülüyordu arkadaşlar. Muhtemelen yavaş yavaş da olsa aşağıdaki o kritik bölgelere kadar getirme ihtimalleri vardı ki bu bilgiyi de diğer gruptaki arkadaşlar ve tamamına gruptaki arkadaşlarına paylaştım. Arkadaşlar maalesef ki ve maalesef ki aşağıdaki kötü yerleri Bitcoin'e gösterecekler. Yani şu an amaçları bu. Burada tepki alımı yapsa bile %5, %7, %8 hiçbir önemi yok arkadaşlar. Yani gidecek imajı vermiş olsalar dahi maalesef ki tekrar kırdırıp aşağıda daha önce, hatta aylardır söylüyoruz arkadaşlar. Biz bu kötü yerleri aylardır söylüyoruz. Bunu söylediğimiz zaman bazı arkadaşlarımız bunu beğenmedi ama siz ya da beğenin ya da beğenmeyin. Görülen bu arkadaşlar, maalesef görülen bu. Yani bu görülen bir şey. Yani bizim elimizde olan bir şey değil. Ha ben de isterim buradan yükselmesini. Buradan tepki alımları yapsa bile bu tepki alımları pek inandırıcı değil arkadaşlar. Maalesef ki inandırıcı değil. Bitcoin ne zaman güvenli bölgeye geçer? Bitcoin daha önce de söyledim. Bunu sürekli olarak söylüyoruz zaten. Hani 51.000, 52.000 bandının üzerine atıp kalıcı olursa ancak hani güvenebilirsiniz. Aksi durumda da maalesef ki her zaman için aşağıya düşürmek lazım. Ha, bu ortamda ne yapmak lazım? Arkadaşlar bu ortamda yapabileceğiniz en iyi hamle şudur. Çok fazla zararınız yoksa ya satarsınız. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Nakide geçersiniz aşağı geldiği zaman değerlendirmek için. Veya da zarardaysanız da ya nakit ayırmanız lazım ya da kısmen satıp tekrar aşağıdan destek atacak kadar para ayırmanız lazım. Başka türlü çünkü çaresi yok. Bitcoin çünkü aşağıda arkadaşlar 20 binler, hatta hatta 18 binler, 17 binler, hatta hatta getirirlerse 14 binlere kadar getirme ihtimalleri var. Aşağı yönlü bakın. Kırılım gerçekleşirse ve aşağı yönlü hareket başlarsa göreceği rakamlar bunlar. Bunları gösterirler. Zaten en kötü yeri getirebilecekleri, ben Bitcoin'deki getirebilecekleri en berbat yer olarak arkadaşlar 14.000 bandını görüyorum. Eğer ki 17.000 ve 18.000 bandı kırılırsa aşağıda getirebilecekleri zaten daha aşağısını ben çizmemiştim ama 14.000 bantlarına kadar bir ihtimal getirebilirler. Ki o noktalarda gelirse o noktalardan da en az 1x var arkadaşlar. %100 yükselir. Ki öyle bir yükselişte de 28.000 bandına kadar yükseliş beklenebilir. Ki o noktaya gelince de ne olur arkadaşlar? O noktaya gelince şu olur. Altcoin'ler en az 2x, 3x yerine göre 5x, 10x yapacak altcoin'ler olabilir. Ya en kötüsü hangisini alırsanız alın. Hani o ortamda eğer nakitiniz var ise eğer ki o noktalara geldiği zaman hangi altcoin alırsanız alın en az 1x yapar arkadaşlar. En az 1x yapar. Çünkü çok zaten düştüler. Bayağı da düşecekler, onu söyleyeyim. Zaten o noktalara gelirse şu an aldığınız hangi altcoin olursa olsun hiç fark etmez. Onların yani ne kadar düşerse düşsün %40, %50 daha düşeceğini düşünün arkadaşlar ki o noktalara gelirse bunu muhtemelen yavaş yavaş getirecekler gibi geliyor bana. Şu anda öyle yapacaklar.
Gösterecekler arkadaşlar. O aşağıda kötü yeri bir gösterecekler. Yani göstermeden rahat etmeyecekler. Burada destekte şu an. Destekte tepki alımları gelebilir mi? Evet gelebilir. Şimdi birazdan bu rakamları vereceğim ben size. Burada tepki alımları gelirse tabii ki benim için hala güvenli değil, onu söyleyeyim. Tepki alımları gelirse yukarıda 30.600'ler. Burada bak arkadaşlar, bakın defalarca bu noktaya gelmiş. Yukarıdaki direnç bölgesine satış tekrar geliyor. Burada sıkışma ve daralma var. Ama sinyaller aşağıya gösteriyor arkadaşlar. Genel itibariyle aşağıya gösteriyor. Yukarı yönlü hareket yapmış olsa bile benim için gene güvenli değil. Tekrar altını çiziyorum. 30.700 kırılması halinde yukarıda 31.500 civarı yaklaşık olarak görebileceği rakamlar. 32.400'ler şu anda güncel direnç bölgeleri. 32.000, 33.000'ler bir dahaki hedefi 33.800'ler, 36.700'ler şu an görebilecekleri rakamlar. Ya bu noktalara gelmiş olsa bile, yani %30, %40 yükselmiş olsa bile hala altını çize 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 defalarca söylüyorum. Güvenli değil arkadaşlar. Tekrar güvenli değil. Aynen bu tarz bir harekette daha da aşağı getirebilirler. Peki buradan aşağı yönlü hareket başlatırlar ise eğer, aşağıda desteği var. Bu desteğini tutunmaya çalışıyor. Ama güçlü bir destek arkadaşlar. Çok güçlü destek. Zaten bu güçlü destek kırılırsa yolculuk aşağı. O dediğim noktalara kesinlikle gider. 28.600'ler, 26.800'ler, 23.500'ler, %19, %20 aşağısı, 23.000'ler, 23.300'ler. Daha da aşağıda gelebileceği kötü yerleri 20.000'ler ve 17.800'ler. 17.800'lerin altındaki rakamlar da zaten 14.000, 15.000 rakamlarına tekabül ediyor. Ki bu noktalara gelirse de aynen burada olduğu gibi bir temas ettirip tekrar toparlayabilirler. Benim için en güvenli bölgeler Bitcoin'de benim girebileceğim, hocam biz nerede girebiliriz? Hani beklemede kalsak nerede girebiliriz? Ben Bitcoin arkadaşlar az önce saydığım aşağıdaki destek bölgelerinde 17.000'ler, 17.000 altını kırarsa 14.000 rakamlarda görürsem ben ciddi oranda girerim arkadaşlar. Alım yaparım. Çünkü oralar gerçekten çok kötü yerler. Bitcoin ile ilgili şunu söyleyeceğim. Hani hocam 60 bin, 70 bin, 80 bin, 90 bin, 100 bin bantları. Altını tekrar tekrar çiziyorum. Hatta 10 defa çiziyorum arkadaşlar. Bitcoin'in bu rakamları, yani şu an çıktığı rakamlar abartılmış rakamlar, şişmiş rakamlar, gerçeğin dışındaki rakamlar. Altını tekrar tekrar çiziyorum. Çok şişmiş rakamlar arkadaşlar. Gerçek rakamlar bu değil ki Bitcoin'in. Gerçek rakamlar işte bu 10 bin, 15 bin bandıyla 20 bin, 30 bin bandı arasındaki rakamlar, 24 bin bandı arasındaki rakamlar. Bitcoin'in gerçek rakamları, yani çok şişirilmiş rakamlar. Bunu tekrar altını çiziyorum. Evet, şu an için söyleyeceğim bunlar arkadaşlar, şu an için maalesef görülen aşağı.
Aşağıya düşürmek lazım. Yani belki bir hafta sonra getirirler. Belki 10 gün sonra getirirler. Belki bir ay sonra getirirler arkadaşlar. Burada tepki alımı yaptıra yaptıra yukarı yönlü aşağı yönlü hareket yaptıra yaptıra getirirler ama ben bir şekilde getireceklerini düşünüyorum. Yani o yüzden dolayı da hala beklemekte ve alımlarda aceleci olmamakta fayda var. Hatta bakın bu video ortasında da bunu birçok defa söyledim. %7, %8, %20'ye tepki alımı gelmiş olsa bile, yükseliş hareketi başlamış olsa bile arkadaşlar yanılgıya düşersiniz. Bilginiz olsun yani. Yani yükselir altcoin'ler ama yanılgıya düşersiniz. Çünkü tekrar aşağı getirebilirler. Güvenli değil. Güvenli değil. 50 bin, 51 bin, 52 bin bandının üzerine kırıp atmadığı sürece yani her zaman bu tarz hareketleri maalesef ki beklemek lazım. Veya da 14 bin, 15 bin, 16 bin yani az önce saydığım kötü yerlerine gelmediği sürece benim için hala güvenli değil. Bilginiz olsun. Şu an için söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Farklı videolarda, farklı konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Aşağıda videonun açıklama bölümünde bağlantı linkleri var arkadaşlar. Orada da bazen önemli bilgiler paylaşıyorum. Oraları da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.